iki bin on bir yılında New York'ta bir oyun izlemiştim. Sleep No More'du ismi. Orada böyle seksen odalı bir oteli oyun alanına çeviriyorlardı ve seyirciyi oyunun içine fırlatıyorlardı gerçek anlamıyla. Ve bir seyirci olarak koşmak, bir oyuncuyu yakalamak, hikayeye katılmak zorunda kalıyorduk bir yerden sonra. Ona böyle immersive tiyatroda deniliyor. Sarmalayan, böyle hani içine alan anlamında da kullanılıyor. Ben gerçekten hani böyle kendimi Macbeth'i uyarlamışlardı. Macbeth'i böyle kralı öldürmesin diye tutmaya, onu sarsmaya çalışırken falan bulmuştum. Ve o gece böyle eve gittiğimde şey demiştim. Ben de tiyatroyu öldürdüm sanırım. Artık böyle hani bir köşede oturup sahnede olan bir şeyi izlemek bana böyle çok şey gelmeye başlamıştı. Daha yaratıcı bir seyirci biçimi varken, seyir biçimi varken hani neden denemiyoruz diye. Seyirciyi aynı bu şekilde sarmalayan bir oyun yapsak nasıl olur fikriyle yola çıktık.
Benim üstüme mi yürüyeceksin sen şimdi burada? Terbiyesiz herif. Covid zamanı maskeyi de indirmişsin zaten.
Yürüsem ne olur lan? E senin de ilk masken.
Aşılıyım ben.
Ben de Covid'liyim.
Ya terbiyesiz, geç yerine. Geç.
Sıra dışı bir deneyim olduğu gibi oyuncular için, bizler için de çok ilginç bir deneyim oluyor. Çünkü oyunu aslında biz sadece oyuncular olarak oynamıyoruz. Otobüsteki bütün yolcularla aynı oyunu oynuyoruz. İstedikleri yerde müdahale edip, girip konuya dahil olabiliyorlar. Bir kere bunun dışında hani çok garip bir şey. Sahnede oynarken en azından hani şeyin farkındasın. Benim odağım, ilgim böyle o taraftaki seyirciye yönelik olacak. Ama burada dört tarafımızdan sarılıyız ve her an çok uyanık olmak zorundayız. Bir yandan da evet bu bir oyun. Onu da sürdürmek zorundayız.
Kimseye yalan borcum yok burada. Hele sana hiç yok. Anlatacağım diyorum ya. Niye sen dinlemiyorsun? Bir kere olsun güven bana ya. Şu kardeşine bir güven, insanların içinde ne hale sokuyorsun sen beni?
Seyirciyle sınırların kalktığı bu tiyatro biçimini ben çok sevmiştim. Bu bana daha fazla heyecan veriyor. Çünkü benim hayata bakış biçimim de değişti bununla beraber. Şöyle bakıyorum, yani etrafımda olan biten her şey zaten bir oyun. Oynamaya gelen seyirci var, öyle söyleyeyim. Daha bindikleri anda, e, otobüs seyir haline başladığı anda onlar kendi aralarında bir şeyler pişirmeye başlıyor zaten. Yani artık bizim oyunumuz seyircinin de oynadığı, zevk aldığı, bunu deneyimlediği bir oyun haline gelmeye başladı. Kapıdan bindiğimiz anda gerçekten yeni bir dünya açılıyor. İnsanların bakışları, bizim onlara bakışımız ve o buluştuğumuz ilk an, burada oluşan o atmosfer bizi çok güzel bir oyun alanına davet ediyor ve o bir saat aslında hiç bitmesin istiyoruz yani. Bir
O kadar çok korkuyorsan olmaması için elinden geleni yapacaksın o zaman.
Ben ne yaptım abicim ben ya?
Olsun. Olsun bak, temkinli olacaksın her zaman.
Bak. Peki ben sana beni ara demedim mi abi?
Ya kardeşim ben de arayamayız.
Böyle bir performans oyuncusu olmak gerçekten böyle roller coaster'a binmek gibi bir şey. Çünkü zaten seyirciyle karşılaşmak çok heyecan verici bir şeyken Bu kadar dibinizde olması, her oyun farklı olması, yani böyle klasik bir sahnede ya da daha nispeten black box bir mekanda seyircinin mesafesi belli. Burada belli değil. Challenging derler ya İngilizce'de, hani tamam kabul ediyorum bu challenge'ı gibi bir hali var. Çünkü keyif de veriyor bir yandan.
Buradan birisi geçiyorsa eğer ben onu kullanmak zorundayım. Yokmuş gibi davranamam. Onu ben oyuna dahil ettiğim sürece buranın gerçekliği daha yaşayan bir şeye dönüşüyor. O yüzden her an uyanık da olmak zorundayım. Her gün bambaşka oluyor. O seyirci kitlesi. Bir de kitle psikolojisi diye de bir şey var. Birileri çok aktif olmaya başladığında bütün yolcular bir açılıp dahil oluyorlar. Bazen kimse müdahale etmiyor. Orada bambaşka bir atmosfer oluşuyor. O yüzden çok keyifli. Riskli, çok heyecanlı, çok korkutucu ama oynaması çok keyifli ve çok hani tatmin edici bir his oluyor oyundan çıktığımızda.
Ben sana okey demedim mi? Müsaade eder misin? Gel gel. Gel gel.